Arkadaşlar selamlar. Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba. Bu videoda arkadaşlar bitlo nokta com'un yeni düzenlediği bir etkinlik, yani Waves'i listelemesiyle beraber Waves Coin'den otuz T L değerinde hediye edecek. Bunu da böyle kampanyanın şartlarına geldiğimizde, bu arada bu sitenin linkini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, üç milyon T L değerinde Waves hediye edeceğini diyor. Bakın burada da Bitlo, Bitlo'ya hemen tıklayıp üye olduğunda, yeni kullanıcılar için bu arada, bakın şartlara geldiğimizde sekiz Nisan ve otuz Nisan arasında yeni kayıt yapan üyeler ve hepsine otuz T L'lik Waves hediye edecek. Artı referans linkiyle arkadaşlarınızı davet ederseniz yakınlarınızı atın. Yakınlarınızın başına yani bir referansı on beş lirada ayrıyetten on beş T L'lik de Waves hediye edecek. Ee, ve arkadaşlar dikkat etmeniz gereken başka bir şey yok. Bitlo nokta com üyeliğini şuradan benim altta açıklama kısmında linkten göreceksiniz. Burada adınız, soyadınız, telefon numaranız, e-posta, sadece T C kimlik numaranız var kişisel bilgi olarak. Öyle başka K Y C yok yani. Herhangi bir yatırım yok. Fakat şöyle bir şey var. Mesela bu şartlarından gelecek olursak. Bakın arkadaşlar. Ee, nerede gözüküyordu? Heh, bakın burada. Waves bakiyesi üç milyon T L değerinde Waves ile sınırlı. Ayrıca bakın dikkat edin. Minimum Türk lirası çekme limiti yüz T L'liktir. yüz T L'dir arkadaşlar. Yani hesabınızda Türk lirası olarak, yani Waves'i satıp Türk lirası olarak almak isterseniz hesabınızda en az yüz lira olacak ki. Ayrıca hatta yüz üç lira olacak. üç T L'de bu işlem için kesiyor diyelim. Yani arkadaşlar otuz T L veriyor. Bir iki arkadaşınızı referans linkinizden üye yapın. Yani bir de elli milyonda siz ekleyin gibi yani. Böyle düşünebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmadan şartlarını da gördük. Üyeliğiniz işte bu kadar basit. Sadece T C kimlik numaranızı veriyorsunuz. Üyeliğinizi açtıktan sonra e-postayı onaylıyorsunuz. Mailinize geliyor zaten. Basit yani arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar şimdiden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da e, bu videoya hem beğeni atıp hem yorum atıp ve bana sormak istediğiniz şeyleri de yoruma yazabilirsiniz bu arada. Ve abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.